Aslanlarım benim, evet. Karam nerede kaldı? Karam! Oo, aslanım benim. Hadi gelin bakayım. Hadi gençler. Durun durun, beni düşüreceksiniz. Lan, e, durun. Ama böyle olmaz ki, beni düşürürseniz size kim yem verecek? Hadi bakalım gelin. <clears throat> Ama böyle olmaz. Bana izin vermeniz lazım ya. Siz küçük değilsiniz ki koca. Bihter, içeri girmiyorsun sakın. İçeri girmek yok. Evet, herkes burada. Ama izin vermeniz lazım. Bir çekilin bir ayak altından ya. Evet, şuradan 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 koş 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 koş. Ay! Eşekler. Biraz da hadi buraya dökeyim. Biraz da buraya dökeyim. Ama böyle olmaz harbiden ya. Yemi dökemiyorum. Benden önce... Ay! Of! Çok pis bacağıma. Boynuzu çarptı.